Şimdi Harris'in getirdiği yani her şeyden önce şunu söylemek gerekiyor. Kamala Harris, yani Biden takımı başkan yardımcısında aradığı en bir numaralı özellik şu. Biden kampanyasına zarar vermemesi. Çünkü zaten çok önde gidiyorlar. Öyle bir isim seçelim ki bize en az zarar verecek insan olsun ve Kamala Harris o insan. Mesela Elizabeth Warren'ı seçseydi Trump kampanyası diyecekti ki işte radikal solcu bir başkanımız olacak 2024'te bunu mu istiyorsunuz? Şimdi de onu söylüyor. Gerçi Trump ve Mike Pence yanıt verdi, çok solcu dedi ama e, tabii Elizabeth Warren'a bunu yönelttiğinizde bunun bir inandırıcılığı var. Ama Kamala Harris gibi ideolojik olmayan pragmatik bir insana Biden'ın solunda dahi olsa e, yani bu suçlama suçlama çok yapışacak nitelikte değil. E, dolayısıyla e, yani hani Kamala Harris e, zarar ...vermeme açısından Biden kampanyasına bir numaralı isim. Bir de tabii şu var, yani günün ruhunu yansıtıyor. Hani o Me Too hareketi, yani kadınlara taciz iddialarının başlattığı toplumsal hareketin ve Floyd protestolarının talep ettiği bir siyahi kadın başkan adayı vardı. Kamala Harris tam olarak o profil, o profilde bir insan. Gençlerden oy oyalıyor. Mesela Elizabeth Warren gibi partinin ilerici kanadının destekleyeceği bir isim Kamala Harris. Ve tabii isim olarak bütün Amerika'nın bildiği bir isim. Yani mesela listede başka isimler vardı hatırlıyorsun. Bazı belediye başkanları, valiler vardı. Onların Amerika çapında tanınırlığı yok. Ama Kamala Harris hem seçim kazanmış hem işte Kaliforniya Başsavcısı olarak seçime girmiş. E, aday adayı, demokratların aday adayı olarak bütün Amerika'yı dolaşmış bir isim. E, o yüzden tecrübeli, ulus, ulusal kampanya konusunda tecrübeli, herkesin tanıdığı bir isim. E, o nedenle de e, hem böyle dinamizm getirecek, Biden kampanyasına hem zarar vermeyecek ama aynı zamanda dinamizm getirecek ve partinin farklı kesimlerini e, bir arada tutacak bir isim.